bak bak yetmek için. Şey yani şey evet. Gel Isınmış mı bu hayvan? Ben ya. Isınma yok ya. Sakma değil. değil. Yanıma da gidebilirsin. Kamerayı Dur. da oradan, mikrofon da oradan. bir şey yok. Bu hayvan perişan aldı. Bu mağazama geldi. Ben bu hayvanı aldım. E Hastık evime götürdüm. Buna ben baktım. 9 10 sene bir bende. Bir sene. Bu <laughs> tamam. Bu hayvandan bu zamana bir kişiye saldırdığını, bir kişinin kovaladığını ispat etsinler. Ben de Ve bu hayvana baktığımdan dolayı bana suç veriyorlar, ceza veriyorlar. Bu yargı nasıl, neye göre veriyor, nasıl bir şeye karar veriyor anlamış da değilim. Bir bayanın gece vakti bir komşuya gelmesi, saat 9-9.30 gibi kış ayı, hava karanlık köpekten korkup kendini duvardan atıp ayağını kırmıştır. Biz ee, bahçemde misafirim oğlu var ki vardı. Biz bir ses, ses var diye çıktık dışarıya. Ne ses diye baktık ki ee, kimse yok arada. Yandaki komşumuz var Niyazi Karat Bulut diye. onlarla arkadaşlık bu, bu bayan. böyle bir ses var. O da dedi ki filancı filancı bağırıyor dedi. Elimizde elden masa aldık ve tek o mahallede gezdik. Ve ağacın dibinde bir bayan yatıyor. Ayağı kırılmış şekilde. Ama benim köpeğim bahçede bağlı şekilde duruyordu. Misafirim de vardı, şahidim de vardı. Bu şekilde bize bir sene sonra dava açtılar. Sizin köpeğiniz bize saldırdı. Benim köpeğim sizi beni ısırdı diye bize dava açtı. Hiç öyle bir şey yokken. Bu köpeğin kimseyi ısırması bir defa mümkün değil. Kovalaması mümkün değil kendi başına siz de de buradasınız. Burada bütün insanlar da burada. Kime saldırdı? Elinizde kameralar var, elinizde mikrofonlar var. Size biz bir tepki verdin mi bu hayvan? Vermedi. Çok tahrik edilmedikçe saldırı anlaşacağını hiç zannetmiyorum bu hayvan. Dava sonucu bize hakimden, savcıdan vermiş olduğu bize 700 bin alarak bir ceza davası, bir ceza kestiler bize. Bu da parayı ödüyor, ödeyeceksiniz diyor. Ben bunu parayı ödeme şansım bir defa yok, bir. Benim hesaplarıma haciz geldi, iki. Benim her tarafımı kilitlediler, bu hayatımı kitlediler. Bundan sonraki süreçte biz Allah yardım etsin. Abilere merhaba, abilere merhaba. De. Buraya bakar bunun. Isırdığına dair raporlarını sunsunlar. Bana bunun raporunu verecek. Isırdı diye. Isırdı diye. Belgesici verecek. Benim tek suçum bu hayvana bakmak. Golden cinsi bir köpek bu köpek Avrupa'da köylere ve e, sarılara ve insanlara yardımcı olan bir köpek bu. Şimdi karşı tarafın bizi suçladığı da e, e, suçladığı şekil şu: beni ısırdı e, işte bana saldırdı. Şimdi ısırdığına dair dair bir rapor yok, yani ısırık raporu yok. bize da, Bizi bizi davaydan kişi aile hekimi olduğu için. 6 ee, kez işkenememez raporu almış ve bundan dolayı bize 30 bin lira maddi 285 bin lira da manevi tazminat ceza verildi. Şu anda bu rakam 677 bin lira gibi bir rakam oldu. Yani adam öldürsek yani kan davası olsa bu şekilde olmaz. Çünkü bizim e, avukatımız olan Fatma Suganlı Yargıtay'a da emsal karar olarak dört tane karar sundu. Köpekle ilgili, bu davayla ilgili en idamı bile 25 bin liradan yüksek olmaz. Yargıtay'da dört maddelik kanun şeyi var. Emsal kararları var. Peki şimdi size soruyorum ben. Normalde şimdi bu bize e, istinafın verdiği bir emsal karardır bu değil mi? 700 bin lira. O zaman normalde başıboz sayısız köpekler gitsin de bir vatandaşa gitsin. Havlasın bağırsın vatandaş gitsin kendini atsın ayağını kırsın. O zaman o da mı kime açacak davayı belediye mi açacak o zaman yani? Yani bu, bu bu, bu, emsal karardır yani bu 700 binlik bir dava. Ya yani bunu emsal karar olarak baz, uzman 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 O zaman o zaman o zaman halktaki herkes o zaman gitsin. Her, o zaman bu köpeğin doğasında var havlamak zaten yani. Köpeğin doğasında var havlamak. Yani havladı diye ben gidip duvara çıkmışım. Ayağımı kırmışım. Köpeğin herhangi bir ısırması yok. Saldırması yok. E biz 700 bin bir ceza yiyoruz yani. Böyle bir şey yok ki. Aşağı yani. Bu hayvanın bize bizde saldırdığını... Töpeklere verilen karara tekrar bir daha özde geçirilin. Bunun dili yok, benim dilim var. O konuşamıyor, ben konuşuyorum.